Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün V R'da VACİTION SİMİLATOR oynayacağız. O zaman hiç uzatmadan videoya başlayalım. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İlk kez böyle bir tarzda video çekiyorum. O zaman başlayalım. Evet. Şuradan hemen bunu koyup başlayalım. Ee, bununla başlayalım mı? Yok ya, normal başlasak. Normal başlayalım. Evet. Önümüz açıldı. Ee, hemen şuradan işe gideceğiz. Bu arada oyunu resetledim sizin için. Ee, şuradan bunu mu yapalım? İlk önce bunu yapalım hadi. Bu arada şu an kamerada nasıl gözüküyor? Aa, yanlış tarafa doğru bakıyorum çünkü ben. Dur şöyle bakalım o zaman. Heh. Evet. Evet. Ne istiyorlarmış? Sport bota. Şu ekmeği alalım. Bakın bu ekmeği kızartacaksınız şeylerle birlikte. Bak. O kadar güzel olacak ki. Yani tahmin bile edemeyeceksiniz. Sosisli yapacağız. Sosislilerimizi şöyle koyalım. Ee, tamamdır. Heh, tamamdır. Bunları kızartırsınız bakın şimdi. O kadar güzel olacak ki. Sonra diğerleri de kızart. Şu ikisini yiyelim. Evet, şöyle koyalım. Evet. Şu an kameramda nasıl gözüküyor? Gene yanlış tarafa bakmış ki. Tamam neyse boş verin. Ha, nereye düştü ha? Burada. Ben başka bir şey istemiyor mu? İstemiyor. Tamamdır. Spor spota gidelim. Allah. Evet.
Thanks, you might get all those orders right. Here's a little trouble.
Bunu şu konuya takayım. Heh. He, bunu... Evet. Burger bota ee, şuna yani. Bak abicim. Sen o kadar güzel şeyler yapıyorum ki. Şimdi bak. İki tane bundan koyacaksın, tamam mı?
Bak. Çift köfteli. Bak. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, beş, altı. Bak. yedi ve sekiz de sos olacak. yedi ve sekiz. Bak. Hepsi mükemmel olacak. Şimdi hepsini pişirmeye bırakalım. Pişsin hepsi. Tamamdır. Bakın şimdi ilk önce bunu alıyorsunuz, tamam mı? Buraya bir tane hamburger köftesi koyuyorsunuz. Bu pişmemiş. Neyse bunu bunu. Bakın üstüne buna ve bunu koyuyorsunuz, tamam mı? Sonra tekrar buna ve şu, ilk önce şunu sonra bunu koyuyorsunuz. Sonra tekrar bunu koyuyorsunuz ve bunun üstüne de mayonez atıyorsunuz.
Don't embarrass yourself in front of the other books.
Pişti mi bu? Pişmiş.
Thanks for showing me how to grill it.
Evet, şunu tekrar pişirelim. Bu tam pişmemiş çünkü. Tamam, bu da pişti. Bakın bunu böyle koyuyorsunuz, bunu da böyle koyuyorsunuz. Al bakayım. Yarısını yedim.
This looks very
Afiyet olsun. Şimdi bu da şu ekmekten istiyor. Diğer ekmekten. Diğer. Ha, şeylerde mayonez yok. Yere düşmüş. Mayonez severiz. San, Sanbot. Tamam. Şu ekmekleri işte. Sosis. Sosis alalım. Tamamdır. Şunları verelim şeye. Bak işte şunları. Şunun içine sonra bu salat yani parça bakıyorsunuz. Sonra ne istiyor? Yani bunun yanına içecek istemiyordu galiba. Üstüne döktüm. Para, lan para yok. Aa, para yok. Para topluyorum biraz. Koyamadım. Heh. Ya oğlum. Heh. Şu parayı ver. Parayı ver. Şunu koy. Aa. Yokmuş. Evet. Bu kadar para yeter. Düşünüyorum. Hmm.
Stop it, human. Job, human. Hey, you're my first customer of the day. Let's make a memory together. Take a selfie and hand it to me so I can frame this moment. Don't forget your camera lovers must be This hot dog was less terrible than I expected. Tessie is extra sensitive to the sun. That's good. Hold on. And I guess we accidentally made it angry. So, here. Now, it's time to bask.
Memur verdi. Bu da kötüymüş lan bunu. Tamam. Robot. Bari kızart. Bari kızart böyle. Al bakayım. Güçlü. Al bakayım.
Tell BurgerBot is accurate.
Trafik. Ha bu arada şunu aynı hareketleri yapmadan
Hello, human. Would you like to do some yoga? Here, human. Please follow me to achieve a state of optimal processing. New precision algorithm is almost accurate. Listen to your inner power supply. Visualize a calm, rolling ocean. Keep calm.
Evet, bu arada şu an yoga yap- yapıyoruz. Bunlar hepsi de memory için.
Excellent pose. Very well done.
Şu an nasıl gözüküyorum bilmiyorum ama.
Generating with every procedure.
Keep following the software update process. Calm down. Deep breath. Remember to declare. And here is the final pose for today. Pose. Find your inner vibration. Excellent job!
Oh.
I hope you did it to your Make this memory. It is the essence of your path to relaxation. You may go
Evet, o zaman bu videoluk bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bu arada çok terliyorum. O zaman görüşmek üzere. Bye bye.